MyCryptoRadio Haber.
En büyük NFT pazar yeri OpenSea'nin ABD yaptırımlarına uymayı sebep göstererek Kübalı sanatçılara yasak getirdiği belirtildi. Bir şirket sözcüsü yaptığı açıklamada ABD'nin koyduğu yaptırımlara bağlı kalmak zorunda olduklarını belirtti ve hizmet şartlarımız ABD'nin yaptırım uyguladığı kişilerin, yaptırım uygulanan yargı bölgelerindeki yaşayanların veya hizmetlerin OpenSea'yı kullanmasını açıkça yasaklamaktadır dedi. Sanatçılar arasında NFT dünyasının da yakından tanıdığı Havanalı Gabriel Guevara Bianchini ve Fabrica de Arte Cubano'da bulunuyor. Bununla birlikte hesapların devre dışı bırakılmasına rağmen cüzdanlara ve NFT'lere halen erişilebiliyor. CNBC'nin Mad Money programının sunucusu ünlü finans gazetecisi Jim Cramer, özellikle Litecoin gibi kripto paraların yatırımcılarına seslenerek "Bence siz bir aptalsınız, ben üniversiteye aptal olmak için gitmedim, İnsanlar bu şeyleri almamalı" dedi. ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu kontrolsüz bir şekilde para basmaması gerektiği konusunda uyaran Cramer, "Bence büyük bir tarama yapmaları gerekiyor, İnsanların para basmasını durdurmak zorundalar. Bu ahmakların para bastığı bir sektör, bunlar en kötü Nasdaq hisselerinden bile daha kötüdür" dedi. Cramer son olarak JP Morgan Chase Bank gibi geleneksel bankaları tercih ettiğini ifade ederek "Paramın JP Morgan'da olmasını seviyorum ve pazartesi günü bakiyemin orada olup olmadığını kontrol edebiliyorum. Bu beni iyi hissettiriyor" dedi. Regülasyonlarla ilgili peş peşe gelen açıklamalara son olarak eski Emtia ve Vadeli İşlemler Komisyonu Başkanı Timothy Massad da eklendi. Timothy Massad birçok borsanın SEC'e kayıt yaptırmadığını ve tokenların menkul kıymet değil emtia olduğunu iddia etti. Massad, bunun da emtia spot piyasası üzerinde federal bir gözetim olmadığı için bu durumun onları düzenleyici bir boşluğa soktuğunu söyledi. Müşterileri koruyan kurallara uyma konusundaki bu isteksizliğin kripto alanındaki en büyük riskler arasında olduğunu söyleyen eski Emtia Vadeli İşlemler Komisyonu Başkanı, menkul kıymetler için kurallara uyma konusundaki isteksizliğin kripto para işlemleri adına büyük bir risk olduğunu da sözlerine ekledi. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar 18 lira 67 kuruştan alıcı bulurken euro ise 19 lira 83 kuruş seviyelerinde. Gram altın 1079 lira, çeyrek altın 1735 lira, yarım altın 3471 lira, tam altın 6943 lira. Gümüşün gramı 14 lira 25 kuruş, Brent petrol 83 dolar 92 sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.